Heh. Şimdi bak şurada bir göl var. Akarsu var. Burada da aynı ama şurada çataldan belki bir şeyler olur. Donmuş vadi ya. Oo İbrahim hoş geldin kardeşim. Oflu City. Tamam, donmuş vadiyi seçelim. Hadi bismillah. Başlat. Adı ne oyunun? Ege kankam, oyunun adı Dawn of Man. Bir yerde yazıyordur şu an muhtemelen oyun ismi. Nasıl lan kankam? Koşturuyoruz be İbrahim be. Oyun moyun bildiğin gibi iş güç git gel. Bildiğin şeyler yani. Amin amin cümlemize kankam. <clears throat> Ya oğlum sıkıntı ya. Bir salgın var böyle. Öyle böyle değil. Bak Dawn of Man. Demin yazıyordu menüde, görmedim onu kanki. Böyle çok ciddi bir salgın var. Böyle herkes artık ebesinin örekesini görmüş durumda. Hani donmuş vadi falan. Ben böyle karla kaplı bir yer bekliyordum. Gayet bildiğimiz standart bir yer geldi. Neyse. Evet gençler, önce bir depolama... Bir dakika dur. Heh, depolama buradaydı. Şöyle iki tane odun yığını şimdilik. İki tane odun yığını istiyorum. İki tane de kaya yığını istiyorum. Şimdilik de bunlar. İleride çok daha fazlası lazım olacak. Şöyle köyün ortasına konuşlandırın da niye bir tane yaptırmıyor? Heh. Yıkın. Oha. Şuraya hemen dal parçası var mı? Şöyle biraz dal mal toplayalım. Heh, burada. Topla babuş. Çakmak taşı var mı? Şöyle taş toplatabileceğimiz bir yer var mı? Kankam çok fena bir salgın var ya. Ha, iyi tamam, şurada kaya maya var. Şunları da toplayın babuşlar. Şunları hemen ayarlayalım. Sınırsız. Hepsini. Aynen. %100'ünü toplayın bunu. %20, %50'sini nasıl toplayacaksanız artık. Lan köy nerede? Hah burada, tamam. Şunu da hemen işaretleyelim. Hepsini toplasınlar. Heh tamam. Okey. İlk böyle ılık ılık toplatacağız. Yapacak bir şey yok. Yakacak tükendi. Farkındayım ama hepsini ayarlayacağız ama onlar hiç problem değil. <clears throat> Şu an odun kıramıyoruz maalesef ki. Buraya iki kişi gelsin oduna. Oduna iki kişi gelsin. Taşa da iki kişi gelsin. Taşı nereye koymuştuk bulamıyorum ama. Neyse buluruz birazdan. PC4'te yoktur kankam, sanmıyorum. Tamam, oyunu hızlandırıyorum. Tamam, çakmak taşı yok biliyorum, olacak birazdan. Bir iki tane de ev yapalım. Aha, ayı saldırıyor.
Tamam, bir tane şu. Biraz ev yapalım. Dikin evleri. Daha biz şey yapacağız. Çalışma tezgahı da yapacağız değil mi? Dur, yanlış tıkladım, pardon. Üretim. Heh. Zanaat tezgahı. Onları da şöyle arkaya doğru konuşlandıralım. İki tane şimdilik kafi. Ne istiyor buna? Deri mi istiyor? Ha yok, tamam. Zanaat tezgahını seri seri yapacağız hemen. Hemen böyle seri seri zanaat tezgahını yapacağız. Şuradan da biraz balık tutun baba. Gıda da lazım. Heh, şöyle. Tamam. Bunu da sınırsız. Ve iki kişi baksın balık tutmaya da, gıda da lazım. Yapın, dikin. Çabuk. Üretimde ne var? Zanaat tezgahı, deri kurutma yeri. Şu an derimiz yok ama. Depolamada. Evet, depolama çadırı. Şöyle babuş. Gel böyle. Bir tane şimdilik işimizi görür. Bir tanesi. Şimdi bize buradan ne yapacağım biliyor musun? Taş keski, mızrak. Biraz mızrak yapalım, sonra üst baş yaparız, o kolay. Dur, üst başı sonra yaparız. Önce biraz mızrak neyin yapalım. Üstü başı ayarlarız. Onlar kolay şeyler. <clears throat> Kamerada bir sıkıntı yok değil mi? Tamam. Bakayım. Yok, tamam. Kamera şu an gayet iyi. Kaydımız da iyi. Tamam, tamam. Zıpkın. Zıpkın unuttuk. Balık toplattıracağız. Zıpkın yok. Gökhan kardeşim, teşekkür ederim takip için. Hoş geldin. Evet. Başka. Buna ne istiyor? İki tane deri. Ha, buna deri istemiyordu. Şu an deri sıkıntı. Avlayabileceğimiz bir hayvan yok şu an ortalıkta. Yani şu ayı mayı var da bunlar bizi deler baba. Şöyle bir bakalım etrafımızda ne var? Bu ne? Ha, megalit. Yakında dursun, lazım olur. Orada taş toplama yerimiz var. Aha. Gerçi mızrak daha yapamadık ki hiç. Neyse. Birazdan bakacağız onlar artık. Şuradaki taş toplama yerine de iki kişi gelsin ya. Bir kişi az oluyor. Neredeydi lan bu? Heh, burada. Buna da iki kişi gelsin babuş. Tamam. Koşun. Koşun, %160 bir şey olmaz. İş yükü biraz ağır ama bir şey olmaz. Buldum buldum. Dansöz kızı buldum. Videosunu buldum. İzliyoruz arada, güzel oluyor. Köpek Ediz Dog. Buldum yani, sıkıntı olmadı. Bizim bir arkadaş attı sağ olsun. Ha, taş topluyoruz. Tamam. Toplayın babuşlar. Taş toplayın. Odun, balık malık ne bulursanız toplayın. Hepsi lazım. Hepsi lazım. Yani ilkellikte çığır açmış durumdayız. Rica edeceğim. Buna deri yok. Buna da deri yok. Yakacak nasıl tükendi ya? Oğlum siz buradan çalı çırpı toplamıyorsunuz mu? Bitti mi? Ha, o zaman bunu sil. Başka çalı çırpı toplayacak bir yer lazım bize. Nerede vardır? Şöyle yakında mümkün. Heh, şurada var. Oo, burada bayağı var. Topla.
İki kişi gelsin çalıya da sınırsız, tamam. Şunu da belki bir avlayabilirseniz avlayın da biraz deri merik şey yapalım. Tek adımı değiştirdim. Değiştirmeseydim hatırlardım. Yok, şeyi hatırladım zaten. Ediz Dog hatırladım da köpek yoktu sanki başında. O profil resmini değiştirmediğin sürece sıkıntı yok yani. Her türlü hatırlarım. O hiç problem değil. Oha, çakmak taşını da yemişler. Tamam. Yapacak bir şey yok. Toplatırız hep. Başka var mı şöyle yakınlarda çakmak taşı falan? Yoksa balta kazma şeyle artık çakmak taşı şey ettireceğiz. Sen onu yakalayabilecek misin lan? Yok, yakalayamaz. Tamam, kaçtın, yapacak bir şey yok. Bu ne? Normal taş mı? Normal taş da topla baba. Yok değil mi buralarda hiç çakmak taşı falan? Normal taş var. Yok, evet. Burası bir tık çakmak taşından yana sıkıntı. Onu da nereden bulacağız bilmiyorum. Çakmak taşı bulamıyoruz. Kızı nasıl buldum? Ya buluruz bu oğlum ya. Bizim bir arkadaş buldu. Ben bulmadım zaten. Bu ne rengi? Avla. Avla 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 avla. Mızrak yap bol bol. Bol bol mızrak yap baba. Bıçağımız da eksik ama. Biraz da bıçak yap. Oho Emre aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Kankam oyunun ismi Dawn of Man olarak geçiyor. Şu an geyik meyik yakalayamayız zaten. Bizimkiler o kadar teknolojik değiliz de. Kaçar. Normal, onlar kaçar. Şey bulamıyoruz ama ya. Şunu da toplayın bir. Çakmak taşı kaynağı bulamıyorum. O bir parça sıkıntı. Normal taş var, çakmak taşı yok. Yani biz balta falan yapacağımız zaman nasıl yapacağız bilmiyorum. La şu dağ keçisini bari bir avlayın da bir deri girsin da bir et yiyin da. Lan lan. Orada bayağı hayvan var. Ne zamandır bunu oynuyorum kankam. Eskiden oynuyordum da yayında ilk defa başladım yani. Şurada 8 dakikadır oynuyoruz. Deri lazım bize. Yani şu yeni şeyleri yapabilmek için bol bol deri lazım. Deri bulamıyoruz. Şu bakalım bilgi puanlarında bir şey var mı? 4 puan alabileceğimiz. Şu belki sapanı açabiliriz. Kemikten aletler iş görebilir. İlk bunu açabiliriz 5 puanı. İlk bir 5 puana ihtiyacımız var. Ben en son yayına girdiğimde Osmanlı oyunu oynuyordum. Onu hala oynuyoruz arada. O seri bitti. Yeni seriye başlayacağız da. Şey yapamadım. Başlayamadık da. Arada oynuyoruz yani onda. Bitmedi o da. Bu ne? Bu da mı taş? Topla baba. Taş da toplayın da çakmak taşı da tabii iyi olur. Bu filleri imkanı yok, yakalayamazlar mamutları. Aa dur. Şurada şu yaprakları da toplayın. Yaprak diyorum. Şu çalı çırpıyı da toplayın. Bir kişi gelsin. Tamam. İş yükü biraz ağırlaştı ama olsun, bir şey olmaz. Sıkıntı değil o. Seri patladı ya. Oyun patladı. Bir şey olmadı. Şunları toplayabiliyoruz mu lan? Aha toplanabiliyormuş. Topla. Yemişleri toplayın. Yeriz.
Aha iyi tamam. Şeyi avlamışız dağ keçisini, çok iyi. Şu demirden kemikten aletlere geç baba. Tamam çok iyi oldu. Kemik mızrak yap biraz. Tahta mızrak çünkü biraz cortingen. Kemik mızrak yapabilirsin baba. Bunu şimdi avlayabilir miyiz acaba ya? Misk sığırını. Bir deneyelim. Oyun adı neydi? Kankam oyunun ismi Dawn of Man. Kardeşim Harun. Senin nereden aklına geldi? Uga buga. <laughs> Oğlum ben bu oyunu oynuyordum zaten lan. Sevdiğim bir oyun. Arada oynuyorum yani. Aha keçi. Avlayın baba. Keçi avlayın. Bu neymiş? Dayanıklılığı pert. Biz bunu yakalar avlarız. Şu yemişleri de toplayın yersiniz. Şunu hadi be oğlum. Şunu... Aa, deri kurutma alanı yapmadık biz. O yüzden böyle. Evet ben onu unuttum. Bunları dikin. Bunlar çabuk. Bunları seri yapın. Bunlar deri istemiyor değil mi? Tamam yok. Mix sığırı saldırıyor. Saldırmaz, alırsın onu. Aa! Ölme lan! Oğlum lan! Ölmeyin! Aa! Ha şükür tamam. Ölmediler. Abi bir daha oyunun adını söyler misin? Yayın takıldı. Yayında sıkıntı mı var? Kankam Dawn of Man. Bizim Romel belki buralardaysa yazar oyunun ismini de. Heh. Yapın derileri kurutun burada hadi. Hadi. Hadi derileri kurutun burada. Biraz şu kemik bıçak da yapalım. Kemik zırhı. Yap biraz da ondan yap. Tamam onu da yapıyoruz. Güzel. Güzel. Heh bak Romel'cim yazdı kardeşim. Oradan bakabilirsin. Tamam. Oo iyi geyik de avlamışız. Güzel. Tamam tatlı oldu. Aynen aynen. İlhan. Doğru doğru yazdın kanka. İyi oldu ya. Güzel. Et. Et baba. Parçalarız. 6 tane derimiz var. Şimdi onları kurutalım. Derileri kurutacağız. Sonra şu kalan şeyleri de yaptık mıydı? Biraz iş yükümüz azalır. Oyunu biraz hızlandıralım. Şuradaki abla, abi ne yaptınız? Toplayın oğlum bunları. Hadi. Orada bir dünya nevale var. Hadi toplayın. <clears throat> Unga bunga. Toplayın onları gelin hadi ya. Çakıl taşı lazım da depolarda yer mi kalmadı? Ha, şuna öncelik vereceğiz. Şu filler bir parça şey yapıyor. Abi Rimworld oynuyorsundur. Sen kesin oynuyor mu? Hiç. Şey değil mi? Hiç duymadım bile oyunu. Aa tüccar geldi. Babuş ne var sende? 10 tane ham deri, 5 değeri varmış. Benim mızraklar 5. Ha tamam. Bak deri ver, et ver. Şöyle 2 tane deri ver. 2 et versen 8, 15, 15, 16, 17, 18. Biraz ekmek ver. Bir tane daha deri ver. Kaç oldu?
Oğlum 28 mi 26 mı? Heh, 28'e 28. Tamam. Hadi bakalım. Ver nevaleyi, bırak git hadi. Hadi bırak git. Önce depolama alanını yapalım. Depolama alanı önemli babuş. Heh, heh. Yapın aslanım şunu. Yapın dayılarım şunu hemen. Seri. Taş depomuz biraz sıkıntı. Yani 10 tane çakmak taşı var. 15 tane falan çakmak taşı var. O bir parça sıkıntı. Kış da geldi. Bu oyunu tam benlik duruyor. İsmini oyunu. Şafak kanka şimdi yazacak. Benim moderatör arkadaşımız oyunun ismini. Şimdi yazar kanka. Hah, o iyi. 2 kişi daha katıldı ama çadır yok. Şunu da yapmamız lazım. 2 tane deri istiyor. Tamam, şu depoyu bir yapsınlar, ona da bakarlar herhalde hemen seri. Heh, bak yazdılar kanka Şafak. Eyvallah, teşekkür ediyorum kardeşlerime. Bir şeyi unuttuk. Balık kurutma şeyini unuttuk. Onu şimdi yapabiliyor muyum ben? Ha yok. Et kurutma da açılıyormuş. Tamam. Çiğ balık çiğ çiğ parçalarız. Ne yapalım? 6 puan. Açabiliyor muyuz? Ha, açalım tamam. Yap baba. Onu da yap hemen. Seri. Seri. Şöyle denize yakın bir yere koyalım ki. Deniz diyorum. Akarsuya yakın bir yere koyalım ki hemen alsın burada kurutsunlar, anladın mı? Da şunu bir yapın hadi be oğlum ya. Hadi be oğlum şunu yapın artık seri. Heh tamam, depoyu yaptık şükür. Bu neydi? Odun yığını. Bunlar odun yığını. Ha, taş yığını, odun yığını. Ondan sonra da şu çadırı yapın. Yeni şeylere yerimiz açılsın. Ne yapıyoruz? Mızrak. Mızrağımız var mı? İyi güzel, birazımız var da kemik mızrak çok az. Kemik mızrak bayağı az. Onu biraz arttırmamız lazım. Nüfus nasıl gelişiyor abi? Ne yapıyor biliyor musun İlhan? Şu çadırlardan yapıyorsun kanki. İlhan teşekkür ettim bu arada takip için. Hoş geldin. Şu çadırlardan yapıyorsun, tamam mı? Bu çadırlar arttıkça şey de artıyor. Senin nüfus kapasiten artıyor. Şu sağ üstteki var ya. Kapasite arttıkça yavaş yavaş insanlar geliyor. Tamam, depolama alanında yaptık şükür. Bazı insanların kışlık giysileri yok. Evet, mantıklı. Bize bol bol deri lazım. Heh, yapın oğlum. Buraya da balık malık ne bulursanız asın. <clears throat> Kışlık deri de lazım bize bol bol. Şu taşları da bir arada bir toplarsınız size zahmet. Güzel, toplanacak bayağı. Oğlum yesenize, niye çürütüyorsunuz ya? Allah Allah. Bize bol bol nevale lazım. Bol bol. Yani öyle böyle değil. Şu iş yükü biraz azalsın bir. Heh, çadır da yapıyorlar. Güzel, tamam. Nüfusumuz biraz daha artacak. 12 olacak. Yavaş yavaş artık yükseleceğiz ondan sonra. Dayılarım az bir yayını beğenin be. Size zahmet. Parmaklar çalışsın biraz. Ha gayret. Heh, çadırda yaptık. Biraz şey yapacağız. Ya oğlum senin ben kaptığın hastalığı emeyim. Tamam, kışlık giysi yapabilirsin artık. Ne kadar eksikse yapabilirsiniz. Az bir beğenin yayını be.
Kışlık giysi lazım bize. Başka ne lazım? Evet. Evet. Şu sürekli üst şey olsun. Önceliği buna vereceğiz dayılar sürekli. Şu an durumumuz bir tık iyi. Yani kışı falan atlatabiliriz gibi. 6 tane balıkçılık aleti var. 2 tane balık var. 3 tane et var. Oğlum niye lan? Niye balık tutmuyorsunuz babuş? Ha, balığı biraz azaltmışız. Tamam, tutabilirsiniz. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bunu imkanı yok alamayız. Bunu imkanı yok alamayız. Hiç ona göz dikmeyelim. Biraz daha şöyle kemik mızrakları falan yapalım. Artık gerisine bakacağız bu çaresine. Ama şunu belki avlarız ya. Canı da azmış zaten. Hallederiz belki şunu. Ekmek çürüdü ya. Sizin ben dalağınıza tüküreyim ya. Hı, bu daha iyi. Böylesi daha iyi. Tamam. Ama şunu değiştirebiliriz belki. Genelde ne var? Heh. Tamam, o öyle dursun, bir şey olmaz. Rengi iyi kaçtı. Mağara sırtlarına mı saldırıyor? Yapma öyle bir şey. Yapma. Zaten nüfus arttırana kadar canımız çıkıyor. Dur. Yapma öyle bir şey. Kışlıklar ne alemde yapılıyor mu? Yapılıyor. Tamam. Ilık ılık yapsınlar kışlıkları artık. Toparlayacağız gerisini yavaş yavaş. Şu kışı bir atlatalım da. Odun yığına odunumuz mu yok lan bizim? Var da az var. Şurada da bir çalı çırpı şeyi vardı. Onları da bir toplattıralım hemen. Burada mıydı? Heh. Burada da biraz var işte, yeter. Bir kişi gelsin. Tamam. Hepsini toplayın. Devam. Fazla iş yükü bindirmeden halletmeye çalışıyorum. Sakata gelmeyelim sonra. <laughs> Sonra işleri yetiştiremiyoruz. Çözeceğiz. Çözeceğiz. Hepsini çözeceğiz. Hepsini çözeceğiz. Hiç boşuna cırlamaya gerek yok. Epiciğini halledeceğiz. Bir de biri şuraya bir otursaydı acaba kemik yok diye mi yapmıyorlar ya? Tamam, bunları iptal et baba. Muhtemelen kemik yok. Evet, kemik olmadığı için onu yapmıyorlarmış. Heh, tamam. Biraz şöyle kazak mazak yapın baba. Kışlık kıyafet yapın bana biraz. Oho Kaan'cım. Aynen kanki, yani pek yeni değil de ben yeni başladım oynamaya. Güzel oyun ama ya. Sarıyor. Tamam, kışı atlattık, 4 puanımız oldu. Biraz daha puan kasarsak. Oğlum bunu topla. Tamam, bunu toplayın. Et ettir. Ya gene nerede saldırıyorsun acaba? Aha! İpneye bak. Bak bak. İpneye bak. Bizim elemanı öldürdü.
Heh tamam, onu da toplarsınız. Eleman öldü. Allah'ım ya. Neyse yapacak bir şey yok. Nüfus arttı işte. Yerimiz oldu artık. Kaç kişilik yerimiz var? 12. Güzel. Şöyle deridir, kemiktir toplayın baba bunları. Seri seri. Seri seri toplayın. Muhtemelen deri de yok bizim değil mi? Yok aslında derimiz varmış biraz. Biraz deri varmış yani. Hani o kadar da deri durumunda kötü değiliz. Ahşap. Kemik lazım biraz. Kemik 2 tane var. Sırtlandan falan demek ki çok az kemik çıkıyor. Oğlum dal diyorum da dal çok az. Hala hiç dal yok. 3 tane var. Yeni insan doğdu. Nüfusumuz 10 oldu. Güzel. Heh. Baba şimdi bana ne ver biliyor musun? Hayvanı mı açsak? Tabaklamayı mı açsak? Bu da iyi aslında. Çakmak taşından aletleri de şey yaparız. Yüzgün sorunu oyun adı nedir? Kanka bu oyunun ismi Dawn of Man. Sapanı mı? Köpeği açalım ya. Köpekler iyi yardımcı oluyor. Bizimkiler buldukları köpeği, tuttukları köpeği eğitsinler de aslında çakmak taşından bir balta malta açsaydık iyiydi. Çakmak taşı yok ki gerçi. Çakmak taşı kaynağımız yok. Öyle bir sıkıntı var. Köpekleri eğitip eğitip dursun bizimkiler. Zaten 9-10 kişiyiz şu anda. Güzel. Yani biraz daha bir iş yükünü hafifletelim. Sonrasına bakarız artık yine. Aç kapıyı gardiyan. Hı. Havalar ısındı artık, tamam. Gıdamız ne alemde? 2 tane et, bir tane balık var. Yeter şu anda. Nüfus az olduğu için yeter ama. O çok sıkıntı ya. Bir dahakine kesin çakmak taşından aletleri açmam gerekiyor. Şunları da bir toplayın yersiniz. Yani kesin çakmak taşından aletleri açmam gerekiyor. Çok sıkıntı yaşayacağız yoksa. Şu baltayı falan açmam gerekiyor. İyi, kışlık kıyafet yapmaya başlamışlar. Güzel. Bak depoda var bir tane. Tamam güzel. Heh, yap babuş, kışlık yap. Kemik birikmiş mi hiç? 2 tane. Ananı avradını. Tamam, mızrak yap 2 tane de. Yani benim kesin şeyi açmam lazım. Oğuzhan kardeşim hoş geldin. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dileğin için sağ olasın kardeşim. Eyvallah. Başka ya bir çakmak taşı kaynağı yok mu baba ya? Hani kaynak yok, anladın mı? Şimdi bu bizim elemanları da köyden çok uzaklaştırmak istemiyorum. Sakata gelmesinler diye de kaynak yok. Yani Aha. Topla. Topla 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 topla. Biraz uzak köyden ama olsun, bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok. Heh, yapın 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 yapın. Evet, köpekleri evcilleştirdik. Yani maksat biraz daha şey olsun. Şeylere yardım etsinler. Bu hayvan mayvan saldırıyor ya. Onlara yardım etsinler biraz daha. Yani onun dışında köpeklerin pek bir işlevi yok. Ama köye hayvan falan saldırdığı zaman çok işe yarıyorlar. İşimizi görürler. Bak Johnny. Köpeğin ismini değiştirebiliyoruz mu lan acaba? Yok. Aa, böyle bir şey varmış lan oyunda. Aa. Johnny. Tamam, sal beni. Heh, ESC'ymiş. Oyun adı nedir kanka? Oyunun ismi Dawn of Man. Rommel'cim burada aslında yazsa çok tatlı olur da. Odun lazım. 5 tane şey lazım. Bilgi puanı lazım. Şunu açmamız gerekiyor. Çakmak taşı biraz var. Bunlarla seri balta yaparsak odun modun şeyimizi. Aynen kankam, doğru yazdın. Aynen Sezer. <clears throat> Heh, bak Rommel'cim de sağ olsun kardeşim yazmış. Gıda mı yetersiz? Ananı avradını. Gıda, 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 gıda. Bu ne? Ha, bunlar bizimkiler. Bir dakika, şuradan bir ekran fotoğrafı alırız. Niye bilmiyorum. Lazım olur. Eyvallah Sezer'cim, görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak. Şimdi gıda. Heh, alın size gıda. Avlayın. O ayıyı boş ver. Tüccar geldi. Gel babuş. Bana bir gıda mı daha bir şey ver. Et ver. Oğlum bu ne ya? Hiçbir şey yok ki. Bir tane et, bir tane deri var. 8 istiyor. 5. Al, taşı verelim de taş toplatırız. Yapacak bir şey yok. Amaç da oyna kankam. Bu oyunun ilk çağları, tamam mı? Dünyanın ilk çağları oyunda. Hayatta kalmak, yani bu köyünü geliştirip hayatta kalmak, anlatabiliyor muyum? Yani hani çok basit, basic bir oyun. Aşırı basic bir oyun. Ama bayağı güzel yani, keyifli. Sarıyor. Şimdi aha keçi. Şu keçiyi de bir avla. Bu bizden. Onlara bir şey yapamayız. Şunlara bir şey yapamayız. Tamam, yapacak bir şey yok. Hadi devam. Heh. Oğlum peki ben buraya şey koyuyordum ya. Heh, tamam buydu. Tamam buldum. Şunu bir küçük küçültsem. Hepsi küçülüyor. Şunu koysam onun yerine. Heh, tamam. Sonunda istediğim gibi yaptım anasını satayım. Evet, yiyecek bayağı bir sıkıntı şu anda. Oflu Dying Light oynayalım. Bugün oynarız. Bugün oynarız kanka.
Ama biraz bir şey edelim. Şunu bir avlayamadınız ya. Sizin ben dalağınızı çırpayım. Yarı canda ya. Hadi be oğlum ya. Yiyecek çok sıkıntı. Oho, tabii İso'cum oynuyoruz ya. Oyun yani hani her nevi oyun bizde mevcut kardeşim. Biraz şöyle aha yeni insan katıldı yerleşime. Hoş geldiniz kardeşler. Hoş geldin dedelerimiz. Dedelerimiz. Haydi dedeler bekliyor neneler. Çıktı çıktı zıpıtı çıktı zıpıtı çıktı zıpıtı çıktı. Şuralardan balık avlayın. Balık avlayın. Yani. Ah, yiyecek sıfır. Ya aslında var şu an. İki tane bir tane balık var da. Ya gene nasıl kaçırdınız bunu ya? Allah aşkına ya bu canla nasıl avlayın lan? Bunu avlayacaksınız. Kaçarınız yok. Onu avlayacaksınız. Kar fırtınası mı? Ananı avradını. Böyle bir şey ilk defa görüyorum ben oyunda. Acaba ne oluyor? Herkesin kışlığı var mı? Gıda yetersiz biliyorum. Eksi 14 derece hava. Tamam bir şey olmaz. Odunumuz var, yakar ısınırsınız. Kışlık kıyafet evet 3 tane falan kışlık kıyafet eksiğimiz var da deri bulamıyoruz ya. Yani hayvan konusunda bir tık sıkıntımız var. Yani avlayabileceğimiz hayvan konusunda. Şunu da bir avlayın lan artık. Şunu bir avlayın artık ya. Peki bu fırtınada insanlar ölüyor mu? Hayvanlar falan. Yani ekmeğimize bakar mıyız? Bakamayız gibi. Tamam. Heh, fırtına geçti. Devam. Çalışın ulan. Bir tane daha şey yapalım. Ev yapalım. Bir tane daha yapalım yeter. Heh, iyi şükür avladılar onu da. Güzel. Getirin nevaleyi. 11 tane mızrak. Biraz birkaç tane daha mızrak yapabiliriz ya. Zıpkın, mızrak yapabiliriz yani bunlardan da. Maksat şey, ganimetimiz olsun, nevalemiz olsun. Gıda hala yetersiz. Şimdi nüfus arttıkça gıda sıkıntıya giriyor. Yani şey aletlere geçmemiz lazım artık. Çakıl taşı aletlere 5 oldu mu? Şu 5 olsun da şunu bir, neredeydi o? Heh, şunu bir açalım çakmak taşından. Tamam, topladıysan yeterli kardeşim. Kaç tane var çakmak taşımız? İyi, 20 tane falan var. 25 tane var. Güzel güzel. Yani biraz bize alet yaptırır. Bunny set tarzı galiba reis. Osman kanka bu oyunu bilmiyorum ya. Benişet. Benişet. Biliyor muyum? Yok bilmiyorum herhalde ya. Ben bu oyunu oynamıştım şimdi hatırladım. Hah, yani geçti değil mi filtreler? Çok güzel oyun ya. Sarıyor. <laughs> Şu etleri kurutsanız güzel etimiz vardı aslında. Heh, taş da topladılar güzel. Şimdi fazla iş yükü bindirmek istemiyorum. Şu %200 biraz sıkıntı. O yüzden biraz bir bekleyeceğiz. Şeyleri azalsın biraz. Şu iş yükleri falan bir azalsın. Ondan sonra yeniden yeni hedefler vermeye başlarız. Kışa diren artı 2.
Bana ben bir ekran fotoğrafı alırım, kullanırız. Hayatta kalmak çok zor. Ya ben aslında biraz ilerliyorum, tamam mı? Biraz ilerledikten sonra sıkıntı oluyor. Bir yerden sonra tıkanıyorum yani, gidemiyorum da. O bir parça sıkıntı oluyor dayı. Çakmak taşından aletleri de açtık. Babuşum sen şimdi bunları sal bir. Tamam mı? Bana bak. Kazma yap, balta yap, bir de çakmak. Mızrağa gerek yok. Kemikten de yaparız. Bana baltayla kazma yap bol bol. Balta daha önemli, kazma da önemli. Hepsinden yap. Ne bulursan yap. Gıda yetersiz hala, sıkıntı. Yani bayağı bir gidiyorum, tamam mı? Bir yerden sonra bu tarım marım işlerine girince benim filtre bitiyor ya. Benim kopuyor. Contayı yakıyorum ben ondan sonra ya. Yani şey yok. Ondan sonra bir ayarı yok ya. Bir tutturamıyorum. Yani yok. Hep iş yükleri fazla oluyor. Tarlayı toplayamıyorlar. Tarlayı toplasalar şey yapamıyorlar. Yani bir ortasını tutturamıyorum onun. O yüzden ilerleyen dönemlerde bir sıçızlıyoruz ılık ılık. Hatta şey yapalım. YouTube'a burada bir